Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, öncelikle şunu belirteyim. Instagram'da tepkiler mükemmel oldu. Yaklaşık işte en son üç günde iki yüz kişiyi geçtik bile takipçi sayısında. Ve ee, şöyle, şöyle biraz yakına geldim. Biraz karanlık görünüyor arkası. Kusura bakmayın, ışıklandırma biraz kötü bugün. Ama söz verdiğim için videoyu yapayım dedim. En kötü hani birazcık karanlık görünürüm. Bu seferlik kusuruma bakmazsınız. Instagram diyordum. Instagram'da çok iyi gidiyoruz. Şimdiye kadar işte yaklaşık bir iki yüz kişi olduk ve herkesin tek tek sorularıyla ilgilendim. Tek tek sohbet ettik ve orada güzel anekdotlar da paylaşıyorum. Ee, dediğim gibi ya öyle bir an oluyor ki on saniyelik bir şey, bir resim, bir ekran görüntüsü paylaşmanız gerekiyor. Bununla ilgili video yapılmaz. Dolayısıyla bu durumda ben de direkt hani ekran görüntüsü paylaşıyorum ve altına bir şey yazıyorum. Öyle e, güzel bir topluluk olduk orada da. Hoş sohbetler oluyor. Daha devamı da gelecek. Biraz daha kalabalıklaşalım. Canlı yayınlar falan da yaparız. Takip etmek isteyenler varsa bir nokta ekonomist Instagram adresi. Oradan da e, beni takip edebilirsiniz. Ve işin aslı Instagram'dan sürekli olarak bana gelen bir soru. E, borsa psikolojisi, borsa psikolojisi. Şimdi hatta altı veya yedi arkadaşım sordu Instagram'dan. E dedim artık tamam, madem bu konuyu da bir şey yapalım, üstünden geçelim. Arkadaşlar e, Orhan Hançerlioğlu'nun Düşünce Tarihi isimli yapıtı eserinde daha ilk sayfada şöyle der. İnsanoğlu dünyanın en aciz canlısıdır. Kanatları yok, uçamaz. Kürkü yok, soğuktan korunamaz. E, sivri dişleri, tırnakları yok, avlanamaz. İnsanoğlunu bu acizinden koruyacak tek şeyi aklıdır. Aklıyla bu, bu eksikliklerini gidermiştir. Ve der bu kitabın devamında, insanoğlu her zaman için bilmediği şeyden korkar. Bunu şimdi alıp borsaya getirdiğimizde arkadaşlar bu fikri, ee, şöyle ki, ya bu çok iyi bir haber değil aslında ama her daim piyasalarda arkadaşlar bilmediğiniz bir haber olacak. Hep olacak. Bunun sonu yok. Asla ve asla bir firmayı A'dan Z'ye yüzde yüz bilemezsiniz. Buna bağlı olarak da ee, her ne kadar yüzde yüz tam her şeyi bilip her şeye hakimim, korkmama gerek yok diyemesek de borsa bir strateji oyunudur ve kart, olay aslında kartları mümkün mertebe en fazla şekilde, maksimize bir şekilde kendi lehimize çevirmektir. Bunun da birkaç yolu var arkadaşlar. Bir, her zaman için ne aldığınızı bileceksiniz.
Sağdan soldan duyulmuş hisseler alınmaz. Hayatınızda duymadığınız hisseler çok derin bir araştırma yapılmadıysa alınmaz. Ee, yükseliyor diye bir hisse, onu çok duyuyorum. Asla alınmaz. Yükseliyor da nereye kadar? Ters dönerse ne olacak? Değil mi? Çünkü günün sonunda ee, bu yaptıklarınız, bu anlattığım üç anekdot arkadaşlar, bunları yaparsanız hisse iyi giderse ne mutlu. Hisse düştüğünde tutunacak dalınız kalmaz. Anlatabiliyor muyum? Ne aldığınızı bileceksiniz. Sağdan soldan duyduğunuz hisseleri asla almayacaksınız. Günlük hayatta ha sağdan soldan duyarsınız. Kendi araştırmanızı yaparsınız. Ondan sonra hisse aklınıza yatar. Finansallarına falan bakarsınız. Büyüme potansiyeline bakarsınız. Aklınıza yatar. Alırsınız. O kabul. Onun dışında ya ben şeyi biliyorum ya. Çok, çok samimi söylüyorum. Biraz gülelim. Spor salonunun soyunma odasında tek tek bak detayıyla anlatayım. İki kişi konuşuyor. Biri diğerine diyor ki ya abi diyor bilmem X hissesi diyor daha çok yüzde elli gideri varmış diyor. Yükselirmiş diyor. İki kişi konuşuyor. Üçüncüsü benim arkadaşım bunu duyuyor. Gidiyor eve hisse alıyor. Sonuç zarar. Anlatabiliyor muyum? Sağdan soldan otobüs durağında hisse duyup alan var. Yani garip garip şeyler. Bunlara gerek yok. Bin bir zorluklarla kazandığımız paraları böyle harçur etmeyelim. Bir kıymetini bilelim. Değil mi? Bir diğer önemli anekdot arkadaşlar. Teknik analiz, herkes ona takmış durumda. Teknik analiz size ne alınacağını göstermez. Nereden alınacağını gösterir. Ve günün sonunda eğer ki batan bir hisseyi alıyorsanız ucuza diye alırsınız ama siz on liradan alırsınız. Öbürü bat, e, teknik analiz ucuz verdi diye bir liradan alır. Hisse sıfıra gittiğinde iki kişi de bütün parasını kaybeder. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla teknik analiz, ya şunu düşünün lütfen. Biraz <laughs> mantıklı olalım. Milyar dolarların el değiştirdiği bir sektör. Değil mi? No, iki çizgiyle mi dönüyor Allah aşkınıza yapmayın ya. Bu kadar basit mi yani? Dikkatli olun derim yani. Tekrar söylüyorum. Teknik analiz ne alacağınızı söylemez. Nereden alacağınızı söyler. Ve günün sonunda eğer ki sadece teknik analize batarak alırsanız ve bir hata sonucu batan bir hisseyi alırsanız öbürü ondan alır, siz birden alırsınız. Sıfıra gittiğinizde gittiğinde ikiniz de bütün paranızı kaybedersiniz. Bunu unutmayın. Bu, bu çok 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 önemli. Ve şimdi bu bilgi yanı işin. Bu elementleri kavradığınızda hiç değilse olaya biraz hakim olabiliyorsunuz. Değil mi? Bir de bunun psikolojik yanı var. Psikolojik yanı ise arkadaşlar ee, hepimiz farklıyız. Hepimiz farklı bir yapıya sahibiz. Yani mesela İngilizce'de örneğin bir panik anında insanın yapabileceği iki şey vardır İngilizce'de. Fight or flight. Ya kavga et ya kaç. Ya mücadele et ya kaç. Değil mi? İki şey. Çünkü bu içgüdüseldir bu hareket. Kimimiz böyle bir, bir ters bir şey olduğunda hemen olaya müdahil olur, çözmeye çalışır. Öbürü kaçar. Bu normal. İnsan yapısı bu. Kimseyi yadırgayamayız. Ve e, borsada da böyledir arkadaşlar. Yani bu Kesinlikle bu sektör herkese göre değildir. Bu bir gerçek. Kimse kimseyi kandırmasın. Yani mesela borsada olan en büyük sıkıntılardan birisi borsanın çok kolay bir şekilde herkes tarafından erişilebilmesidir. Ufacık bir telefon alırsınız, bir tane cep telefonu alırsınız, akıllı telefon, dünyanın istediğiniz yerinden istediğiniz hissesini alırsınız parmaklarınızın ucunda. Bu da bir, bu da tabii olur olmaz herkesin piyasaya girmesine olanak sağlamıştır ve bu da korkunç bir bilgi kirliliğine neden olmuştur. Bunun devamında da arkadaşlar dolayısıyla e, böyle olunca da ne oluyor? Her kafadan bir ses çıkıyor ve bilen de alıyor, bilmeyen de alıyor. Herkes konuşuyor. Anlatabiliyor muyum? Ve dolayısıyla borsanın kolay erişilebilmesi aslında içgüdüsel olarak insanlara borsanın kolay bir sektör olduğunu göstermiştir. Hayır. Borsa tam tersine belki de para kazanılması en zor sektörlerden biridir. Şöyle bir örnek vereyim size. Bunu bir fon yöneticisinden aynen kelime kelime söylüyorum. Dünyanın en başarılı üniversitelerinden yüz tane öğrenci alın. üç ay boyunca eğitin. O yüz tanesinden, yüz öğrenciden ya üçü ya dördü borsada başarılı olur. Çünkü insan psikolojisine aykırı bir sistem. Anlatabiliyor muyum? Yani e, dolayısıyla çok dikkatli olmakta ve öyle hemen cumburlop diye atlamamakta fayda var. Önce donanımımızı arttırıp mümkün mertebe şartları en fazla kendimize doğru, e, olanakları en fazla şekilde kendimize, kendi lehimize çevirmekte fayda var. Psikoloji kısmında ise şunu da eklemek, eklemek isterim. Dedim ya herkes farklıdır. Buna bağlı olarak arkadaşlar kimimiz stres altında çok güzel mücadele edebilir. Kimimiz çok zorlanır. Ya ben dediğim gibi yüzde elli hissesi düştüğünde abi döner ya falan diye gezen arkadaşım varken öbür tarafta yüzde iki hissesi düştüğünde çok yani tir tir titreyen adam da tanıyorum. Peki burada ne yapacağız? Eğer ki diğer bütün elementleri yaptık, çalışmalarımızı yaptık, kendimizi hazır hissediyoruz ama stresle mücadele edemiyoruz. O zaman bir ihtimal şu devreye girer. Ray Dalio, dünyanın en büyük private equity'sinin C E O'su. Kendi yatak odasında bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kurmuştur ve bugünlere kadar getirmiştir. Şu anda hükümet şirketleri geçtim, şahısları geçtim. Artık hükümetler adına yatırımlar yapmaktadır. Çin hükümeti gibi. Şu an Covid'den sonra ne oldu bilmiyorum ama Çin hükümeti adına yatırımlar yapıyordu. Yatırım tavsiyelerinde bulunuyordu. Onun bir lafı var. Diyorlar ki ya işte bu kadar para yönetiyorsun falan, bu stresle nasıl mücadele ediyorsun? Ben der meditasyon yapıyorum her gün. Her gün yirmi dakika. Bunun sonucunda der E, baskı altında hani etrafımda bombalar patlarken ben sakin bir şekilde oturup önümü görebiliyorum. Çünkü isteseniz de istemeseniz de öyle bir gün gelecek ki ters de yakalanacaksınız. Bir hisseniz yüzde on, on beş, yirmi, otuz düşebilir. Çünkü piyasa hareket, e, duygularla hareket ettiği için olması gereken çok daha aşağı. Hani siz dersiniz ki ya alt seviyem yüzde beş. Ee, ama bir panik olur. Hisse bir açar eksi yüzde ondan yüzde yirmilere kadar gidebilir. Yani şu an cap'li aşağıda yüzde onda kilitleniyor ama hani genel olarak söylüyorum. Veya ne olur? İki gün üstte yüzde yirmi aşağıda açar yani. Bir şey değişmez. Dolayısıyla arkadaşlar e, panikle mücadele içinde ve önümüzü rahat görebilmek için de meditasyon. Bu apayrı bir video konusu. Yani ben kesinlikle uzman değilim ama isterseniz ben ne yaptığımı, nasıl yaptığımı bir gün konuşuruz. Ha, biz böyle bazı konularda çok önyargılı bir milletiz. Yani fazla duygusalız. Böyle yani ya mide ne o ne ya filan. Yani e, isteyen ciddiye alır, isteyen almaz. Dünyanın en büyük fon yöneticisi adam bunu diyorsa belki bir bildiği vardır diye düşünüyorum. Doğru değil mi? Ama şunu da unutmayın. Biri olmadan öbürü bir işe yaramaz. Bilgi yoksa istediğiniz kadar meditasyon yapın. Ben sakinim, ben sakinim. Ya hisse battı. Ne olacak? Değil mi? Ya da e, psikolojimize ya da bilgiye tamamen hakimiz ama psikolojimiz zayıf kaldı. Panik altında e, rahat mücadele veremiyoruz. O zaman da ne olur? Ufak bir panikte satarız. O hisse iki gün sonra döner gider. Biz arkasından baktığımızda kalırız ki defalarca kez bana da oldu zamanında. Dolayısıyla ha meditasyon yapacaksın. İlla başarı için şart değil. Ama ben kendi bilgilerimi paylaşıyorum. Hani beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ee, ve kendi bilgilerimi paylaşırken de genellikle bu sektörde başarılı olmuş insanlardan referanslar kullanıyorum ki hani sen hani e, akılda fazla soru işareti kalmasın diye. Yaparsınız, yapmazsınız. Bunları yapmadan da başarı gelebilir. Çok güçlü sinirleriniz vardı, oturur beklersiniz. Onda bir şey yok, bir şey olmaz. Anlatabiliyor muyum? Ama e, ben bunları yaparak fayda sağladım. Ve buna hani baktığımda mesela benim hissem terse döndüğünde e, bakıyorum yani temelinde bir değişiklik yok. E, devam. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ha, her hiçbir zaman da asla yüzde yüz doğru olamazsınız. Öyle bir sektör çünkü. Ara sıra dediğim gibi kayıplar olabilir. Önemli olan kayıpları minimize edip, minimalde tutup e, portföyümüzün değerinin çok düşmesini engellemektir. Buna bağlı olarak da arkadaşlar, yani dediğim gibi ben bunların kendi araştırmalarımda ve kendi uygulamalarımda faydalı olduğunu düşündüm. Umarım faydalanır, umarım sizin de işinize yarar. Soru ve görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.